Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadınların tek başına umreye ve hacca gitmesi caiz midir? Bu hususta ulemamızın beyanatları vardır. Hanefi mezhebine göre İmam-ı Azam Efendimiz kesinlikle bir kadının tek başına umreye gitmesini cevaz vermemektedir. Eğer kişi mahremini bulamıyorsa, yani kendisinin oğlu, çocuğu, usul furu yoksa tek başına gitmeyecek. Hatta o hususta Mahmud Efendi Hazretlerimiz şöyle bir beyanatı vardır. Gideceği parayı sadaka olarak verirse onun daha faziletli olacağını bildirmektedir. Şafi mezhebinde ise İmam-ı Şafii radıyallahu anh şu ayeti kerimeyi delil getirmektedir. Velillahi alennâsi hiccul beyti men isteda'a ileyhi sebila. Oradaki men umum ifade ettiğinden dolayı İmam-ı Şafii Hazretleri herkesin bir kere hacca bir kere umreye mahremsiz gidebileceğini söylemektedir. Ama şu kaydeyi söylüyor. Güvenilir iki tane bayanla birlikte. Bu tabi şimdi günümüzde çok istismar ediliyor. Rabbimiz Celle ve Ala cümlemizi bu durumdan muhafaza eylesin. Tabi İmam-ı Şafii ve İmam Malik'in fetvasıyla amel etmek istiyorsa bu da onun tasarruf hakkıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.